Herkese selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte bir mini rahatlatıcı oyun bulmuşum. İlk önce hepinizin ben amına şaka şaka. Neyse böyle bari buldum lan. Adamı hasta etmeyin lan. Şimdi oyunumuz burada arkadaşlar. Oyunumuza giriş yapacağız. Artık beyefendi bir şekilde videolarımı çekeceğim. Şimdi oyunumuz açılıyor. Oyunumuza giriş yapmak dileğiyle gireceğiz ve içindeki uygulamaları deneyeceğiz. Evet, oyunumuz açıldı. Ayarlarına bir bakayım hocam. Hmm, tamam, çok ayar varmış. Şimdi şöyle klavye oyunu varmış. Klavye oyununa giriyoruz lan. Evet, böyle yan hocam. Şimdi yazıyorum bakın. Pardon. Pardon hocam. Pardon. Arkadaşlar kanalımızın ismi biliyorsunuz ki O K K oldu. Yani bu da şunu yok şöyle yapayım. Anan ya. Evet arkadaşlar, O K K Oyun Kralı kanalıydı biliyorsunuz ki e, kanalımızın ismi. O K K'ye çevirdim kısaltması olarak. Neyse şimdi klavyeye geçiyoruz lan. Adam hasta etmeyin. Ee, şimdi e, şu salatalık doğrama oyun. Doğru ananın amını sikeyim ben sizin. Neyse şimdi bu salatalık doğrama hemen başlayalım. Bitti amına. Hemen şunu da doğrayayım. Şimdi bunu doğrayacağız. Hmm, muz da doğrayalım kabuğuyla. Hmm, ananas da oldu. Ananas amına. Karpuz. Tekrar havuça döndü. Allah bir belanızı versin. Anca dokunuyoruz ekrana. Geri zekalı gibi oyun yapmışlar. Böyle bir oyunumuz da varmış. Şuna tıklıyoruz ya. Böyle oluyor hocam. Bu ikisine vuruyorum böyle. Çekiyormuşuz. Şöyle üçlüsünü çekiyorum. Ananı bozuldu. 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 Ya sizin ben yapacağınız. Oo. Allah bin belalarını versin. Şimdi ise şarkı yapma oyunu.
Rastgele basıyoruz işte. Şimdi hemen yukarıdaki oyuna giriş yapıyoruz. Evet, böyle bir oyun varmış. Şimdi şunu şöyle, bu oyunun hatta mobilde Play Store'de e, kral versiyonu da var. Şunu bak, altını şu şekil yapacaksın. Üstünü de bu şekil. Ve çit oyunu, boyama oyunu varmış. Şöyle boyuyoruz abi bence. Yani yaptığımız başka bir şey yok ki. Yani baksana. Böyle boyuyoruz anca ya. Ve son oyunumuz bu da çekiç çekme oyunuymuş. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz hoşça kalın, görüşürüz, bay bay. Siktirin gidin.